Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir çörek tarifimle geldim. Bugün rulo çörek yapacağız inşallah. Hemen siz değerli takipçilerim bekletmeden malzemelerime geçiyorum. Burada bir yemek kaşığı tereyağım var. Bir su bardağı su, bir su bardağı ılık sütüm var. Burada hemen bir tatlı kaşığı şekerim var. Bir paket instant kuru mayam var. Güzelce karıştıracağım şimdi. Bu çöreğe bayılacaksınız arkadaşlar. Muhteşem bir tarif, muhteşem bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor çünkü. Yapıp buzluğunuza atabilirsiniz. Misafiriniz, ani misafiriniz geldiğinde çıkartıp yarım saat önceden donunu çözdürüp ısıtabilirsiniz. Muhteşem oluyor çünkü. Güzelce karıştırdım malzemelerimi. Burada bir tane yumurtam var. Yarım çay bardağı sıvı yağı. Burada göz kararı tuzum var. Hemen onu da ilave ediyorum. Güzel bir karıştıracağım tekrardan. Artık yaz geldi arkadaşlar. Pikniklerimize, arkadaşlarımızla kahvaltılarımızda çok güzel oluyor. Çıkartıp ısıtınca muhteşem oluyor. Evet. Güzelce karıştırdım. Şimdi unumu ilave ediyorum. Ne kadar un kullanacağım hamurumu yoğurduktan sonra göstereyim. Hamurumu güzelce yoğurdum. Ben altı su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unumuzu kontrollü ekleyelim. Böyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Şimdi hamurum mayalanması için bırakıyorum. Hamurum kabardı. Hemen şimdi bezelerimi yapmaya geçiyorum. Bezelerimi böyle böyle yapacağım. Evet.
Bütün bezelerimi yapayım. Açarken göstereyim. Evet, hemen çöreklerimi yapmaya başladım. Hafif hafif altlarına un attım. Şimdi merdane ile güzel bir şekilde açıyorum. Hamurumuz çok güzel zaten, istediğimiz gibi açılıyor. Hemen arasına sıvı yağ koyuyorum. Dilerseniz tereyağı da koyabilirsiniz. Ben sıvı yağını tercih ettim. İkisi de çok güzel oluyor. Evet, şöyle kapatıyorum. Hemen kıvırdığım kenarlara da sürüyorum yağ. Çok olmayacak şekilde. Hemen şimdi dürmeye başlıyorum. Çok basit, çok kolay. Evet. Hemen şimdi ortadan kesiyorum. Kek kalıbıma şöyle yaklaştırayım. Yerleştiriyorum. Şimdi bütün çöreklerimi yapayım, göstereyim. Çöreklerimi yaptım. Şimdi kabarması için üzerine poşetimi kapatıyorum. Kabarmasını bekliyorum. Sonra fırına atacağım. Piştiğinde göstereyim. Evet sevgili takipçilerim, çöreğimi pişirdim. Benim kek kalıbım ince olduğu için altına bir tane tespih koydum. Bakar mısınız? Ne kadar aralıklı koymuştum. Kabardığından güzelce dolmuş her tarafı. Muhteşem oldu. Zaten tadım yapmaya bile gerek yok. Görünüyor ne kadar güzel oldu. Bu güzel tarifimi, bu güzel çöreğimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.